Rüya Gibi dizisinin son haftalarda reytingleri çok düşmüştü. Geçtiğimiz hafta Abi dizisinin başlamasıyla birlikte dizinin reytingleri üç puan bandı altına kadar geriledi ve dizi son bölümüyle iki nokta yetmiş sekiz reyting puanı aldı. Reytingleri çok düştüğünden dolayı Rüya Gibi dizisinin yayın günü değişti. Rüya Gibi dizisi salı akşamları yayınlanıyordu ama aldığı kötü reytinglerden dolayı dizi pazar akşamına taşındı. Artık Rüya Gibi dizisi pazar akşamları ekrana gelecek. sekizinci bölüm bu hafta salı akşamı değil pazar akşamı yayınlanacak. Yani Rüya Gibi dizimizin merakla beklenen sekizinci yeni bölümü yirmi beş Ocak pazar akşamı ekranlara gelecek. Rüya Gibi dizisinin yayın günü değişti ve artık dizi salı akşamları değil pazar akşamları yayınlanacak.